Evet, hemen bir dönelim. Evet Leyla Güven, buyurun, yayındayız hala, siz de yayındasınız.
Evet, e, belki yayınınızın şu anda canlı yayınınızın son demleri olabilir. Ama bu yeni başlangıçların fitilidir. Yani Tayyip Erdoğan ve tayfası şunu çok iyi bilsin ki e, İ M C ailesi onuruyla, gururuyla bugüne kadar çok bir, çok önemli bir yayın çizgisi izledi.
Yayın kesildi arkadaşlar.
Bundan sonra da mücadeleye kaldığı yerden devam edecektir. Asla yılmayacaktır. Çünkü İ M C ailesi bugüne kadar gücünü sadece halktan aldı, doğrudan aldı, gerçekten aldı. Darbe diyorlardı. Darbe olsaydı ne olurdu? Darbeciler ne yapardı? İşte şu anda Tayyip Erdoğan onun on katını yapıyor. Karşı darbeler gerçekleştiriyor. Ama ben Hakkari'deyim. Televizyonun başında şu anda yüzlerce, binlerce insan sizi canlı yayında izliyor ve sizinle gurur duyuyor. Mücadele sadece bir televizyon kanalıyla sınırlı değil. Bu ülkede demokrasi ve özgürlükler yaşam buluncaya kadar hepimiz mücadeleye mutlaka devam edeceğiz. Ama sizlerin de bu onurlu ve gururlu duruşunu saygıyla selamlıyoruz.
Evet, biz de...
Demokratik Toplum Kongresi olarak da sizi asla yalnız bırakmayacağız.
Logolar mogolar gitti gelsin.
Evet.
İnternet yayınımızı kesmiş. İnternet yayınımızı kesmişler.
Evet değerli izleyenler, parça parça dökülüyoruz farkındaysanız. Ekranın etrafındakiler gidiyor ama hala sür, sürüyor yayınımız. İnternet yayını kesilmiş.